NHM 55 plakalı araçlarımız yarışacak. Hazır mıyız? 1, 2, 3. 34 HK 103 plakalı aracı alıyoruz artık oraya. Dördüncü grup. 34 V 9341, 34 SP 552. Evet, hazır mıyız? 1, 2, 1, 2, 3.
160 yapayım ne yorma.
Evet, ikinci turlara dönüyoruz şimdi. 34 U'yu da alalım. 34 A ve AU 405 ikinci tur. 34 D B B 07. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Evet, biraz öne doğru gidelim araçlar, biraz öne doğru. Biraz geçin. Evet. 34 HK 103 34 ve 9341. Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Evet, piste gene dolduk, gene doluştuk. Lütfen pisti boşaltın. Pisti boşaltalım lütfen. Yarışmaları başlatamayız. Lütfen rica ediyorum, pisti boşaltın.
Gözlerim uyuyamazdım gece. <laughs>
Üzüldü ya orada, duruşundan belliydi.
Evet. Evet, yine bizimki kaldı.
Ne yapıyorlar? Rakip mi arıyorlar?
Evet, bu son tur. Bunda galip olan birinci oluyor.
Hadi bakalım.
Yok, o 26 pek bir şey yapamayacak gibi geliyor.
Evet, bu son turda yarışacak
26.
O da çift karbüratör.
olan iki aracımızı söylüyorum. 26 AU 405, 34 HK 103.
Şimdi birisi ağır, birisi hafif. Öne geçti.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? 1, 2, 3. Evet, yarışmayı kazanan
Adam o kadar para ver diyorsun. Gidecek gidecek.
34 HK 103 numaralı 103 plakalı araç.
Yavrum benim. <laughs>
Buraya alıyorum aracınızla birlikte. Büyük bir alkış lütfen. Lütfen şu coşkulu bir alkış alalım. Herhalde.
Kendiyle mi yarışıyor?
Kendi kendine yarışıyor.
Hop, önünden bir de artistlik yaptı.
Şimdi son sürpriz olarak bir yarışmamız var.
Ne kazandık şimdi?
Tişört. Ama X-Large değil. Video.
Ne diyorsun? İyi o zaman.
Hadi bir daha. <laughs> Hareketlere bak.
Evet.
Gitsene yanına.
Yok, boş ver. <laughs>
Drag yarışmasında birinci olan arkadaşımız 34 HK 103 plakalı araç. Kutluyoruz sizi. Başarılarınız daim olsun. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğe davet ediyorum herkesi.